Herkese selamlar. Thief Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, şimdi yüz on ikiyi e, bir incelememizi istedi. Bu ev sakini mi acaba? Şimdi bir, yani buradaki pencereleri kır e, işini verdi. Şimdi tabii içeridekileri işaretlememiz gerekiyor. Bakalım ne zaman evdeler, ne zaman dışarıdalar. Normal yürüyoruz yani, bizim bir sıkıntımız yok kardeş. Burada yürüyüş yapamaz mıyız? Ya devletin yolu değil mi burası? Allah Allah. Biz de bir devlet sakiniyiz. Arabayı da kapısını da açık bırakmışım. Kapatalım. Abi fotoğraf mı çekmemiz lazım? Ne istiyor? Kamera yerleştirme. Ha. Ha. <laughs> Ha yalnız. Bayağı ha, davar gibi ha diyorum. Du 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 du. Selamünaleyküm abi Cem mi? Ne yaptın? Nasıl gidiyor hayat ya? İyi, görüşürüz. Araba sıra dışı bir yere park edilmiş. Polis arabanı arıyor. Yolu kapatıyor. Ya! Yalanınıza var ya. Bu al işte. Ulan kaç. Bu, bu, bunu, bu detayları yapmaları biraz hoşuma gitti. Biraz hoşuma gitti. Araba sıra dışı bir yere park edilmiş. Yolu kapatıyor. Peki buraya park etsem nasıl olur? Nasıl fikir? Tepesine de bayağı bir insan toplanmıştı ya. Bütün millet gelmiş benim arabama bakıyor arkadaş. Şimdi. Aa, dızla. Tak. Tak. Ses neresi çıkmıyor ki o? Burayı. Selamünaleyküm kardeş.
Tamam, sıkıntı yok. La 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 la. Çıkacaksınız mı evden artık ya? Allah Allah. Neyse, o sırada başka evlere de bakabiliriz aslında. Bu tepesine çıkılmıyor mu? İzinsiz giriş. Buyur. Allah. Moruk sen ne yapıyorsun ya? Aklım çıktı lan. Ha, kırıldı. Tamam neyse. Neyse bunların da ne zaman evden çıktıklarını şey yapmış olduk. Selamünaleyküm abla. Karşı taraftan tutuldu. Asikome. Yavaş kapatma. Oy radyo. Bunu E boş kardeş. Kiracı gelip de evin içine bakmaz diye tahmin ediyorum yani. O zaman o hırsız olur. Ya maymuncuk gitti ama ya. Sıç. Tırırırtı. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Beklesem ne oluyor acaba? Merak ettim. Polis geldi. Evet. Evet, polisler geldi. Güzel. Beni bulamazlarsa ne oluyor? Köylerine gidiyorlar. Ulan adam olun hepinizi soyarım lan. Dızlamak.
Aa. Neyse. Eve gidelim. Ara arabasız geldik yalnız. Bu bir sıkıntı oluyor mu? Yok. Ve hırsızlık derecesi. Yalnız o radyoyu ben burada yüz dolara okuturum şimdi. Şu e, kaliteli maymuncuklar. Onu açacağım. E, Black Pay gel buraya. Elektronik radyo. Şimdi yüz on bir değil mi? Bizim girdiğimiz aynen. Satın alalım. Kapıların kilidi eski. Açması kolay. Lan biliyoruz zaten onu. dört yüz altmış yedi bayağı iyi para var kardeşim. Bu ne? Tabloyu kır ve çal. Onu da yaparız. Ama öncelikle şu becerilerimizi verelim. Tuğla fırlat. Tabii şu açılmadan açılmayacak onlar büyük ihtimalle. Zaten bir e, beceri puanımız var. Maymuncuk ile açacağız. E, bundan iki tane al. Bundan bir tane basit basit açarız. Tamam. Direkt şuradan falan dokunsam olmuyor mu ya? İki saat arabaya bindiriyor bizi. E, rehin dükkanına gidelim. Cebi, cebi komple boşalttak da şey olmasın.
Welcome back.
Tamam. Gece oldu, daha iyi olur bizim için. Hmm. Evet. yüz on ikiyi soyacağız değil mi? yüzde yüz onda da bir görev aldık. O zaman önce yüz ona girelim. Tamam, bastım T'ye kardeşim. Ev saygı. Dışı ev park yerinde uyuyoruz. Ama için için park yerlerinde uyuyor. Aa. Hmm. Polis kovalamış. Mahalleden ayrılmak, polisten kaçmak veya polis gidene kadar bir dolapta çöplükte ve yatağın altında saklanabilirsin. Ha, bu saatte evdeler. O yüzden burası olmaz. Arabada uyuyabildim bilmiyordum. Ben de boşa bekliyordum yani, oyun içinde vakit geçiriyordum. Ulan dur, neredeyiz? Hop. Yavaş, araba biraz motoru performanslı ha? Aha gitti iki dolar üç dolar. Hayır hayır, çıkma çıkma. Başından döndük. Sıkıntı yok, tamam.
Hmm, park yeri var burada çiçek gibi. Ben gidiyorum. Nerelere koyuyorum. Güzel. Gece vakti. Severiz. Çıkalım şuradan. Şimdi tırmanılabilir çit. İki seviye çeviklik gerekiyor. O yüzden tırmanamıyoruz. Bu yüz on üç ama. Ve yüz on iki. Evde olup olmadıklarını bilmiyorum. Yani o kadar ta Aa, evde. Hop. Hmm. Evde ama bir kişi var. Mutfakta ve dışarıda dışarıya gidiyor sanırsam. Kolay gelsin abla, kolay gelsin. Neye bakıyorsun öyle sağa sola? Hırsız mı bekliyorsunuz? Ya bunları ne zaman bekleyeceğiz kardeşim? Allah Allah. Ha, boş ver. Mutfakta takılıyor full. O zaman gidelim. Park yerinde olduğu için arabamız. Gidelim uyuyalım. Evet bakalım nerede nerede. Şuradan şöyle yatalım arabamızda. Evet, nasıl yatabiliyorum? Ha, space arabada uyuyor. İki saat uyuyalım bakalım. Tamam. Güzel. Şimdi gelip bir daha bakalım. Bunlar ne yapmış? Bu ev sakinleri hakkında bir fikrimiz yok. Şöyle bakıyorum. Hmm. Bakalım birini görebilecek miyiz? Şu an yani bilinmeyen kısımdayız. Evdeler mi değil mi bilmiyoruz. Evde birisi var. Evet, bu saatlerle dolu. Bir saat daha uyuyacağız. Bu ne arkadaş? Yat kalk yat kalk. Böyle hırsızlık mı yapılır? Geç arabaya geç. Space. İki saat daha bayılalım. Lan çıkıştaydım. İki saat daha uyu kardeş. Çık.
Şuradan direkt tırmanayım. Oradan dolanıyoruz iki saat. Bunlardan herhangi birini görmedik. Ya vakit geçmemiş mi? Ha? Erken mi çıktım ben? Yok. Arkadaş koy git gel git gel git gel. Daha hızlı koşamıyoruz mu ya? altıya kadar uyu. Çık. dört saatlik vakti mi gösteriyor orada? Kaç saatlik periyodu gösteriyor onu bilsem iyi olurdu ya. Bunlarda kimse yok gibi ha. İşe bir şey gitmiyoruz mu oğlum? Çalışmıyoruz mu siz ya? Allah Allah. Bir saat boşaltın şu evi. Şu an bilinmeyen vakitteyiz. Vallahi hiç bilinmiyor. Tüm gün evde onlar o zaman bunlar. Şimdi ne diyor burada? Ev sakin, bir ev sakini yeterince yaklaşırsan onu yeterince işaretini, onu işaretleyerek günlük rutinlerini keşfedebilirsin. Orta fare düğmesi diyor, varsayılan olarak tuş diyor. Tamam. Evet de şimdi bir saniye, notlar yüz on iki dışarıdalar, mutfaktalar. Şu an bütün rutinlerine hakimim. Şu an e, iki kişi var. E, saat sekize kadar salona geçmeyecekler. Full mutfaktalar. Yatak odası, koridor, bahçe, çamaşır, çamaşır odası. Saat on sekiz en ideal vakit sanırsam. Dışarı dediği dışarı mı çıkıyorlar? Dışarıda mı geziyorlar yoksa evden mi çıkıyorlar? Sanırsam evden çıkıyorlar diye tahmin ediyorum. Dışarı dediği. O zaman ee, gece bir en mantıklısı. Gece birde. Gece bire kadar uyuyalım. Hırsızlık öyle kolay meslek değil. <laughs> Gece bire kardeş, gece bir. Oldu mu? Oldu. Gel. Gece bir. Hala yüz on ikide birileri vardı. Şimdi dışarıda geziyorlar. Evin içi boş ama. Öyle bir fark var. Dışarı çıktı. Nereye çıktı o? Ha. Ha gitti.
Öbür şahsiyet nerede peki? Evde. Rutini kaçırdık mı biz? Bir on dakika daha mı uyumam lazım şimdi benim? Geçmiyor mu vakit on dakika? Allah Allah. Arkadaş bu nasıl iş ya? O zaman e, şu barlar değil şu aralar e, süre olarak kabul ediliyor. O zaman gece ikide şu arası oluyor. Aynen. Tamam. Hala evde çünkü birisi var. Ee, yani haritadan görüyorum. Gidip de görmedim içeriye ama haritada görünüyor. Bir saat daha uyuyacağız. Haritada e, baktıkları noktalar gözüküyor ya. Arkadaş üç gündür arabada yatıyorum. Adamları soyacağım diye. Uyu. Çık. Eve gelecekler artık ha. Geri dönecekler. Bir gün daha yatacağım. Kafayı yiyeceğim sonra. yüz on iki artık evden defolup gider misiniz kardeş? Şu an dışarıda olmaları lazım. Dışarıdan kastı. Dışarıdan kastı umarım bu tarafta değildir. Şunu kapat arkamızdan yavaşça. Aynen ev boş şu an. Bir saat ya da iki saatlik kadar bir süremiz var. Ee, çağırabiliyorlar sanırsam. Şunları bir daha çalıyoruz. İyi, her yerdeki şeyler tekrar yenileniyor demek ki. Pencereleri kır. Asıl görevimiz o. Evde birisi mi var? Polis saklanmaya kaç. Bunlar evden neredeyse hiç çıkmıyor çünkü. Polis görüşürüz kardeş. Kolay gelsin. E, kaçtım bile şu an zaten. Yani o muydu Allah için? Camı kırıp kaçacak mıydık?
Şey miydi şu kameraya? Şöyle. Arabanın dünyasını kayırmışız arkadaş. Çarpa çarpa. Yamuk oğlum araba lan. Nasıl gidiyor bu araba? Seviye yükseliyor. Polis seviyesi mi? Rehin dükkanına gideyim hemen. Gelenleri satayım. Valla çok kötü hırsızlık olduğunu ben de biliyorum ama
Welcome back.
yapacak bir şey yok. Adamlar cam kır diyor. Ya anlamadım, dışarıda diyor biri çıkıyor biri çıkmıyor, onu da çözemedim ya. Allah Allah. <clears throat> Neyse ama e, fena değildi. E, ne diyor? Standart eğitim kilidi aç. Standart eğitim kilidi derken değer biçme. Şimdi standart eğitim kilidi tam olarak nedir? Şu aşağıyı gösteriyorsun. Tıkla ona bakalım. Ha, standart orijinal kilit kardeş diyor. Şimdi S maymuncuk diyor. Ha, A D kilit arası geçiş yapıyorsun. İğneyi aşağıdayken kilitlemelisin. Ee, nasıl yapacağım onu? Ha, sol, sol klik vuracağım. Güzel. Bir sonraki. Güzel. Vur. Aha, şu sağlam bir tane otur. Tak. Çat. Aha, yanlış yapınca dur. Kilitlen. Top. Dur. Kilit. Aa! Ne oluyor? Maymuncuk mu kırılıyor? Anlamadım ki. Tamam. Nice.
If it ain't broke, fix it with a crowbar.
Kırık değilse levye ilerlet. Söylentilere göre yüz on üçte tuvalet kırık değilmiş.
Word on the street is the toilet in Greenview one thirteen is Not broke.
Arkadaş ben anlamadım. Milletin evine girip bir şeyler kırıyoruz. Biz küçük esnafa mı çalışıyoruz anlamadım ki. Neyse bu bölümde bu kadar olsun. Eğer beni izlediyseniz ve videomdan zevk aldıysanız beğenip abone olup bir yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away.